Bazı arkadaşlarımız işte markette şu fiyat bu fiyat falan diyorlar da işte arkadaşlar ben de marketteyim ve bütün balıkları çektim. Siz o söylediğiniz fiyatları nereden e, görüyorsunuz ve nereden söylüyorsunuz çok merak ediyorum. Şu an güncel olarak tüm marketteki balık fiyatlarını hem deniz balıklarını çektim hem de e, toprak havuz hem de çiftlik balıklarının fiyatlarını çektim arkadaşlar. Hiç sizlerin söylediği gibi bir fiyat göremedim. Yani sizler bunu nereden görüyorsunuz, nereden alıyorsunuz o fiyatları? E, keşke bize de söyleseniz, biz de gidip oralardan alsak. Arkadaşlar Metro Market'teyim. Şu an e, deniz balıklarının olduğu reyonu çekiyorum. E, fiyatları bir kıyaslamış olmak açısından şimdi tek tek size göstereceğim arkadaşlar. Sırayla çekelim istiyorum. E, şu hamsi kilo üç yüz bakın. Kaya barbunu iki bin iki yüz, kusuratını söylemeyeceğim. Yuvarlayarak söyleyeceğim daha doğrusu. Lipsos altı yüz yetmiş dokuz. Dülger, o dülger çok. iki bin yedi yüz doksan dokuz dülger. Bakın. Lüfer bin üç yüz doksan dokuz. bin dört yüz diyelim. Yani kusurattan söylemeyeyim. Barbun iki bin iki yüz. Bakın. Deniz levrek bin yüz kırk sekiz. Kofana bin lira. Mercanlar, iri mercanlar bin beş yüz. Kusuratlarını yuvarlıyorum. Fener iri yedi yüz seksen iki. Mırmır beş yüz on dokuz demiş ama mırmır yok burada. Bunlar çupra. Deniz çupra demiş. bin dört yüz elli dokuz bakın orada. Mırlan yedi yüz. Kusuratlarını söylemiyorum. Yuvarladım. Uskumru altı yüz. Deniz levrek bin iki yüz elli. Çupra deniz küçük ama bunlar. Hatta lidaki bunlar beş yüz. Mercan ince yedi yüz. Sarıkanat istavrit dört yüz elli. Kefal üç yüz dokuz. Tekir bin. Dil orta yedi yüz elli. Kefal iki yüz elli. Kolyoz üç yüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Metro Market'te fiyatlara bakarken e, deniz ve kültür balıklarının reyonlarını iyi belirlemeniz lazım. Şimdi çektiklerimiz deniz balıklarıydı. Az sonra şimdi kültürleri göstereceğim. Ee, Tırsi yüz seksen dokuz. Kabuklulara geldik. İstiridye adet yüz elli dokuz. Jumbo karides bin beş yüz. Bakın şöyle.
Onlar istiridye. Jumbo karides. Kalamar bin üç yüz. Sübye üç yüz elli. Bu şu an çektiğim reyon deniz balıklarının olduğu reyonda arkadaşlar. Biz mezatlarla işte kıyas yaparken burayla kıyas yapmamız gerekiyor. Ee, az sonra kültür balıklarına geçeceğim. Hatta direkt geçeyim çünkü video kısa oldu zaten. Şimdi size bir de kültürleri göstereyim. Bu bölüm kültür balıkları. Ee, ki kültürlerde de o artık fiyatlar oldukça yükselmiş, öyle gözüküyor. Ee, deniz alası tekli e, alım yapacağımızı düşünerek en alttaki fiyatlar söylüyorum. Yukarıdakiler işte onlu otuzlu alımlarda geçerli. Deniz alası demiş iki yüz elli dokuz. Alabalık iki yüz yirmi dört. Bunları hemen geçiyorum. Bizi ilgilendiren e, levrek, çupralar. Toprak havuz bakın. E, levrek, şu gördüğünüz levrekler yedi yüz kırk dört lira arkadaşlar. Toprak havuz. Kilo fiyatlar bunlar. Yine toprak havuz dokuz yüz kırk dokuz, şu gördüklerimizin kilosu. dört yüz altı yüz gram arası toprak havuz dört yüz seksen dokuz. Ki toprak havuzlar normal çiftlikten e, bir tık daha pahalı oluyor. Az sonra şimdi çiftlikleri de çekeceğim. Yine toprak havuz dokuz yüz bakın. Toprak havuz dokuz yüz kırk dokuz. Levrekleri çekiyorum. Yine toprak havuz bakın iri olanlar bin iki yüz lira. Arkadaşlar toprak havuz levrek bile bin iki yüz liraya kadar irilerinin fiyatı çıkıyor gördüğünüz gibi. Granyüz toprak havuz yine dört yüz yetmiş dört. bin beş yüz iki bin gram arası olanlar. altı yüz sekiz yüz gram toprak havuz levrek beş yüz yirmi dokuz. Şimdi kültürlere geçelim. Metronun kendi e, levreklere bakın. üç yüz dört yüz gram arası. Bunlar çiftlik. üç yüz seksen gördüğünüz gibi. üç yüz dört yüz gram yani en küçük boylar. En küçükleri bile üç yüz seksen lira arkadaşlar. Somon dilim dört yüz seksen dokuz, fileto beş yüz kırk dokuz gördüğünüz gibi. Yine e, Türk somon üç yüz elli, somon bütün iki yüz doksan dokuz. Levrek dört yüz altı yüz gram arası çiftlik yine bunlar beş yüz yirmi iki bakın. Şu levrekler ki küçük boy bunlar. Tamam. Gitmiyor ama beraber gidelim biz. Gördüğünüz gibi beş yüz yirmi iki arkadaşlar. dört yüz altı yüz gram arası çiftlik levreklerinden bahsediyoruz. Yine üç yüz dört yüz gram arası levrek dört yüz doksan dört.
üç yüz dört yüz gram arası çiftlik çupra dört yüz iki lira. dört yüz altı yüz gram çiftlik çupra dört yüz iki lira. Bakın şunlar. Şöyle. dört yüz altı yüz gram levrek beş yüz yirmi iki lira. Çiftlik. altı yüz sekiz yüz gram çupra dört yüz altmış bir. Şunlar. Şunlar. altı yüz sekiz yüz gram levrek beş yüz altmış altı. Şunlar. sekiz yüz bin gram arası levrekler yedi yüz bir lira. Şu, bak arkada da var biraz daha uygun olanlar. Bakın üç yüz dört yüz gram levrekler yine bakın üç yüz yetmiş dokuz lira. Çupralar üç yüz altmış beş lira yine üç yüz dört yüz gram olanlar. Hatta iki yüz üç yüz gram olanlar daha da küçükleri. üç yüz dört yüz gram çupralar üç yüz altmış beş çiftlik. Özellikle belirtiyorum. dört yüz altı yüz gram levrek dört yüz yetmiş dört. Bakın. dört yüz altı yüz gram çupra üç yüz altmış beş. Şunlar. altı yüz sekiz yüz gram levrek beş yüz on dört. Sanırım Metro'nun kendi balıkları. altı yüz sekiz yüz gram çupra dört yüz beş. sekiz yüz bin gram levrek altı yüz dokuz. Şunlar. sekiz yüz bin gram Metroşef çupra dört yüz yirmi altı. Şunlar. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim.